Var benim hocam.
TÜİK tarafından yayınlanan Hayat Tabloları iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç verilerine göre ülkemizde ilk kez eğitim süresine göre yaşam beklentisi hesaplandı. Ülkemizde ortalama olarak beklenen yaşam süresi yetmiş yedi nokta dört yıldır. Bu süre erkeklerde yetmiş dört nokta yedi yıl iken kadınlar için seksen yıl olarak belirlenmiştir. elli yaşına gelmiş olan bir bireyin yaklaşık otuz nokta bir yıl daha yaşamasını beklerken altmış beş yaşına gelmiş olan bir bireyin yaklaşık on yedi nokta dört yıl daha yaşamasını beklemekteyiz. Eğitim süresine göre beklenen yaşam süresi incelendiğinde hem kadınlarda hem erkeklerde eğitim süresi yükseldikçe beklenen yaşam süresinin de uzadığı görülmektedir. Aynı zamanda orta öğretim altı ve yüksek öğrenim düzeyine sahip otuz yaşındaki bireylerde beklenen yaşam süresinde beş yıl kadar fark tespit edilmiştir. Eğitim süresinin yükselmesi yaşam süresini nasıl uzatmaktadır? Aslında sağlık okuryazarlığıyla doğrudan bağlantılıdır. Sağ-, sağlık okuryazarlığı, sağlık alanındaki bilgiye erişim, sağlık hizmetlerine erişim, sağlık, e, alanındaki sağlıklı yaşam, e, biçimini benimseme, zararlı alışkanlıklardan korunma, düzenli doktora gitme, e, kronik hastalıklardan korunma, daha, e, düzenli egzersiz yapma, hareketli bir yaşamı benimseme, e, ve erken teşhis ve tedavi olanaklarından yararlanma anlamına gelmektedir. Diğer yandan eğitim düzeyi yüksek olan bireylerin daha, e, kendi sorun çözme kapasitelerinin daha yüksek olmasını beklemekteyiz. Stres yönetimi iyi olan bireylerin ruh sağlığının olumsuz etkilerinden korunması daha önemli hale gelmektedir. Eğitim düzeyi yükseldikçe bireylerin, e, toplumdaki olanaklardan yararlanma, to-, e, toplumla etkileşimi artmaktadır. Örneğin Sağlık Bakanlığı'nın sağlıklı hayat merkezleri, sosyal hizmetler, yerel yönetimler gibi, e, sunulan hizmetlerden daha fazla yararlandıkları bilinen bir gerçektir. Sosyal etkileşim ve sosyal destek mekanizmaları aslında bireyin, e, sağlığının korunması ve teşvik edilmesinde de önemli hale gelmektedir. O yüzden eğitim okulda geçen her bir yıl Hem didaktik, akademik bir eğitim verirken insana yaşam becerileri de kazandırmaktadır. Bu yaşam becerilerinin de hayata yansıdığını ve ömrü uzattığını değerlendirebiliriz. Ömrün uzaması insanlığın en büyük başarısıdır. Bugün geldiğimiz noktada dünya geçmişte olduğundan en yüksek, en uzun ömre sahiptir. Eğitim düzeyinin yükselmesi bireylerde yaşam kalitesini de yükseltmektedir. Örneğin güvenli yaşam koşullarını tesis etme, daha gelir düzeyi yüksek olan meslek sahibi olma ve e, bu işlerde çalışma e, ve bilinçli bir şekilde, bilinçli bir farkındalıkla yaşam sürdürmeyi de kolaylaştırmaktadır. Yaşam kalitesi çok boyutlu bir kavramdır. E, hem objektif göstergeleri, diğer yandan yaşam memnuniyeti, mutluluk düzeyi gibi subjektif göstergeleri de vardır. E, sağlıklı olmak yaşam kalitesinin en önemli göstergelerinden bir tanesidir. Sağlığı bozulan bireylerin aslında topluma katılım olanaklarının da azaldığını, dolayısıyla yaşamdan duyduğu memnuniyetin azalmasına neden olmaktadır. Diğer yandan yaşam memnuniyetini artıran en önemli unsurlardan bir tanesi özellikle yaşlılarda bireylerin ailesiyle, torunlarıyla ve çocuklarıyla zamanını geçirmesidir. O yüzden hem aile içinde hem de toplum içinde sosyal etkileşim sistemlerinin ve kuşaklar arası dayanışmanın korunması ve sürdürülmesi önemli hale gelmektedir. Dünyada olduğu gibi ülkemizde yaşlı nüfus hızlı bir şekilde artmaktadır. Bugün genel nüfus içinde yaşlı nüfus oranımız yüzde on nokta iki düzeyindedir. Yaklaşık sekiz milyon altmış beş yaşın üzerinde nüfus grubumuz bulunmaktadır. Bu nüfus grubumuzun önemli olan uzun yaşamak değil, sağlıklı yaşamaktır. Sağlıklı yaşam beklentisinin artırılması için de hareketli bir yaşam, e, kronik hastalıkların önlenmesi önemli hale gelmektedir. Sağlıklı yaşam beklentimiz ortalama beklenen yaşam süresinden daha düşüktür.